Herkese merhabalar. Kırklareli Merkez Dereköy. Burada yaklaşık bin altı yüz kırk iki metrekare bir arsamız mevcut. Doğa ile iç içe, yerleşim yerinin dibinde, manzarası harika, muhteşem bir arsa. bin altı yüz kırk iki metrekare imarlı, ifrazlı, yüzde altmış imar, yaklaşık iki buçuk kat yapabilirsiniz. Bir tarafı ormana cephe, bir tarafı asfalt yola cephe, gördüğünüz gibi. Ulaşımı gayet kolay. Kırklareli merkeze yaklaşık otuz dört kilometre mesafede. İster yatırımlık, ister oturumluk olarak değerlendirebilirsiniz. Doğa ile iç içe tam bir yaşam alanı.